Merhaba diyelim dedik. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Bak Burç'cum
Senin de sevgililer günün kutlu olsun. Ay ne kadar sıcak, ne kadar tatlı bir karşılama öyle.
öyle olsun dedim.
İstanbul'da harikasın, gerçekten harikasın. İstanbul'un eksi yedi derece soğuğu, kar yağışı, buz gibi havasına böyle gerçekten şey yaptın. Sıcacık bir hava kattın.
Ya dışarısı çok güzel aslında, tablo gibi bembeyaz her yer böyle.
Evet, evet.
Tabii bizim e, oturduğumuz yerde biraz tepe yukarıda olduğu için daha da yoğun bir kar yağ- yağışı var. Dün akşam hafif başlamıştı ama bugün sabah bir açtık kapıyı, böyle bembeyaz her yer, pamuk gibi.
Hangi bölgedesin tam olarak AyşeÇınar?
Ben Anadolu Hisarı'ndayım.
Ayşe'cim?
Yani e, Anadolu bölgesindeyim. İkinci köprünün tam dibindeyim. Tam adresi de veriyorum bu arada.
Evet. Bak Beylikdüzü'nden bildiriyorum. Şu anda otuz santime yaklaştı burada kar yağışı ve gerçekten dırırt diye donduruyor ama on dört Şubat'ın sıcaklığıyla beraber aa, ne yapıyoruz? Ee, güzel şarkılar eşliğinde birazdan devam edeceğiz. Bu arada bugün on dört Şubat olduğu kadar sevgili Ayşe, bugün gerçekten e, vatan aşkıyla, evet, kahrolan yürekler var.
Zor da bir gün.
Bugün gerçekten şehitlerimiz var. Şehitlerimizi saygı ve rahmetle anıyoruz. Sen ne söylemek istersin? Öncelik şehitlerimize.
Ya tabii ki o kadar e, o kadar çok şey oluyor ki tabii bir, her can o kadar kıymetli ki e, şehit haberlerini alınca e, biri de bir, bini de bir, o kadar çok üzülüyoruz ki ciğerimiz yanıyor. Çünkü e, biz burada bir şekilde rahatız ama onlar orada vatan görevi, bizi koruyorlar, bizim rahatımız için gerçekten içimiz acıyor ve bir şekilde dursun diyoruz. Yani sözün de bittiği yer sevgili Burç, ne desen boş. Sadece kalplerde e, ateş düştüğü yeri yakıyor. Bizler üzülüyoruz ama o ateşin düştüğü aileleri düşünmek bile istemiyorum. Onlar ne ateş içerisinde şu anda. O yüzden sözün bittiği yer, e, Allah'tan rahmet diliyorum. Gani gani onlara, nurlar içinde yatsınlar. Çok üzgünüz. Diyecek bir şey bulamıyorum.
Ayşe'cim, o zaman diyelim ki en güzel aşk bugün için vatan aşkı. Şehitlerimizi bir kere daha rahmetle anıyoruz.
Aynen.
Ailelerini de başsağlığı diliyoruz. Allah yardımcıları olsun. Peki on dört Şubat'ta biz yıldızları böyle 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 aldık, her yerde topladık.
Aynen. Ne güzel yaptınız.
İstanbul'dan, İsveç'ten, İngiltere'den, bak dünyanın her yerine gidiyoruz. Sen ben İstanbul'dayız. Lefkoşa, Girne, Mağusa, Güzelyurt ve Londra ve Stockholm şu anda bizi canlı canlı YouTube'dan, Twitch'ten, Facebook'tan, Instagram'dan, her platformdan izliyorlar. Ayşe Çınar'ın bundan sonraki...
Ay, çok heyecan verici.
Evet. Evet, evet, evet. Senin Minnoş'la beraber ikiniz de şunu, sana şunu sormak istiyorum. Bu sıcak sıcak sözlere şöyle devam edelim. Ayşe Çınar'ın bundan sonraki yeni sürprizleri ne olacak, söz sende.
Şimdi Burç, sevgili Burç'um bir iki hafta oluyor. Biz e, yeni şarkımızı çıkardık. Ağustos ayında e, CadıKazanı diye bir şarkı çıkarttık. Sevgili Buray ve Gözde ile birlikte. E, Buray Özsöz ve Gözde Ançel'le birlikte. Hemen akabinde tabii bu dönemler biraz zorlu dönemler ama ne yapalım? Üretmeden de bizim hayatımız bu çünkü. Üretmek de lazım. E, iki hafta önce de Başın Sağ Olsun diye bir şarkı yaptık. O da enteresan, yani eğlenceli bir şarkı ama ben de ilk şarkının ismini duyduğum zaman ay dedim bunu nasıl söyleyeceğim ben bunu dedim. Hani biraz böyle şey. Sonra onu düşüne düşüne ama başın sağ olsun çok güzel bir şey. Yani aslında karşındaki insana güzel bir dilekte bulunuyorsun. O pencereden bakmaya çalıştım. Öyle eğlenceli bir şarkı yaptık. Bugünler için, yani bugünlerde zaten herkes kasvetli, sıkkın. E, yani anlatabiliyor muyum? O yüzden biraz dedik hiç e, slow şarkılar, e, damara dokunan şeyler olmasın. Daha böyle pembe bulutlarda bir şeyler olsun. Öyle bir şey yaptık. E, yine devam ediyoruz tabii. Yaza da gene güzel sürprizlerimiz olacak, yeni şarkılarımız. Bu şekilde gideceğiz inşallah.
Peki o zaman senden ben bir şey rica edeceğim. Minnoş'un adı neydi?
Evet.
O güzel, güzel.
Fındık, fındık, fındık.
Fındık. Fındık'la beraber, Fındık'la beraber canlı performansına az sonra başlayabilir miyiz?
Başlarız tabii ki.
Fındık'ı da bir görelim. Şöyle bir sıksana.
Memnuniyetle.
Şöyle bir kucağına alsana onu.
Gel, gel, kaçıyor duramıyor.
Ay ne kadar tatlıydı ya.
Gel, gel oğluşum. Ya bu arada tabii e, bunlar, bu, bu bizim oğluşlar tabii e, şanslı olanlar ama e, dışarıda olan e, yavrularımız da var, can e, dostlarımız da var.
<laughs> Evet. Hı hı hı.
Onlara da bir kap yemek, işte yapılabilecek ne varsa e, biz mesela mahallede yapıyoruz hep birlikte ama e, onlara da göz ardı etmemek lazım.
Mutlaka. Mutlaka.
Bak fındıkçım bak, oo, anne balı bu, anne balı.
Fındık, fındık, fındık. Pekala. AyşeÇınar şimdi seninle beraber İstanbul'dan, Anadolu yakasından, evet, canlı performans, iki şarkı ard arda, iki şarkı ard arda.
Ne yapalım? Başlayalım mı Can? İki şarkı arka arkaya. Peki.
Evet, iki şarkı. Sego'ya gidiyoruz.
Ee, bu arada bu arada bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Benim eşim de Kıbrıslı zaten.
Lütfen.
Ee, bana o eşlik edecek.
Öyle mi?
Yeni Türkü
Evet.
Tamam.
grubunda.
Üstadım hoş geldin.
Merhaba diyeyim ben de buradan.
Sevgililer gününüz kutlu olsun.
Merhaba Burcu. Sağ ol, teşekkürler.
Harikasınız. Ne güzel.
Ben, ben de
Ee, harika bir üçlü yaptınız. Fındığı da alın ortaya ama. Şöyle ikinizin arasında olsun.
Fındık durmuyor ki, kaçıyor. Çok kaçıyor, durmuyor.
Naz yaptı, kıskandı, kıskandı. <laughs>
evet, ben, ben de anne tarafından e, Kıbrıslıyım. Kazafanalıyım, Girneliyim.
Öyle mi? Bir mesaj verin o zaman Girne'ye, Kıbrıs'a.
E, tabii tabii. Valla çok özledik. Şu kapılar açılsa da gelsek bir an önce diyoruz. E, temennimiz o. Bütün dünya için tabii şu hastalıkla bir an önce e, kurtulmak gerekiyor. Ama Kıbrıs'ı çok özledik yani. Bu, bu yaz da gelemedik maalesef pandemiden dolayı.
Geleceğiz inşallah ama.
İnşallah gelmek istiyoruz.
Burnumuza tutuyor.
Ben piyanonun başına geçiyorum şarkı için.
Tamam.
Pekala. Sizden bekliyoruz.
Ee, sevgili Burç, bir şey soracağım.
on dört Şubat. Efendim Ayşe.
Ee, Başın sağ olsunu buradan mı yayınlayacaksınız? Çünkü ben onu yayınlarız diye hazırlamadım. CadıKazanı'nı ve diğer şarkılarımdan hazırladım.
Hangisini istiyorsan ondan sonra canlı performansla repertuarında iki şarkı arda arda.
Tamam. Okey. Tamam.
Mikrofon sende.
Hadi bakalım. O zaman Cadı Kazanı.
Fındık sende. Fındığı da istiyorum. Fındığı da çağır. <laughs>
Gelmez o şimdi, seste korkuyor.
Pekala. Aşka geldik.
Ee, Cadı Kazanı diyoruz. İlk önce CadıKazanı diyoruz.
Pekala. AyşeÇınar seninle.
Ben aldırmadım, Birkaç yalanla yıkılmazdı aşk.
Şimdi.
Soruşturmadım. Bir ihanet beni korkutmaz, durdurmadım. Gidiyorsa gitsin kapı aralık, çok kızmadım. Döner elbet sonu pişmanlık. Ziyadesiyle güzel geçti yıllarım seninle. Nasıl derim, nasıl derim, nasıl derim geri dönme. Dışarısı cadı kazanı, bulamam seni üzeni. Git yine gör hadi doğruyu bul, hadi sonra kollarıma dön. Sekiz yüz aşkla tanış, hadi gez karış karış. Gel yine bul beni, üz beni, kır beni, yeter ki sen bana dön. Dışarısı cadı kazanı, bulamam seni üzeni. Git yine gör hadi doğruyu bul, hadi sonra kollarıma dön. Sekiz yüz aşkla tanış, hadi gez karış karış. Gel yine bul beni, üz beni, kır beni, yeter ki sen bana dön. Ben aldırmadım. Birkaç yalanla yıkılmazdı aşk. Soruşturmadım. Döner elbet sonu pişmanlık. Ziyadesiyle güzel geçti yıllarım seninle. Nasıl derim, nasıl derim, nasıl derim geri dönme. Dışarısı cadı kazanı, bulamam seni üzeni. Git yine gör hadi doğruyu bul, hadi sonra kollarıma dön. Sekiz yüz aşkla tanış, hadi gez karış karış. Gel yine bul beni, üz beni, kır beni, yeter ki sen bana dön. Dışarısı cadı kazanı, bulamam seni üzeni. Git yine gör hadi doğruyu bul, hadi sonra kollarıma dön. Sekiz yüz aşkla tanış, hadi gez karış karış. Gel yine bul beni, üz beni, kır beni, yeter ki sen bana dön. Bu Cadı Kazanı'ydı. Hatta Cadı Kazanı'nın klibinde sevgili Fındık da bana eşlik etti. Şimdi bir ilk çıkardığım albümden bir şarkı söyleyeceğim. Sevgililer Günü içinde Deniz Gibisi. Bu şarkıda eşimin bana armağan